Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şimdi devam edeceğim konuşmama. Değerli takipçilerim, sardunyamın güzelliğini, sağlıklı olmasını değerli takipçilerim sizinle paylaşmak istedim. Buna ben sardunyalarıma bugün bir kür vereceğim. Kür değil arkadaşlar, her zaman evimizde bulunan şey. Onu vereceğim inşallah. Arkadaşlar, sardunyalarımız böyle çiçekleri solunca budamamız lazım ki yeni çiçekler çıksın arkadaşlar. Şimdi bunu biraz daha var. Onu almayacağım. Soldu mu böyle şu diplerinden makas yardımıyla kesebilirsiniz. Onları kesmedik mi bize yeni çiçekler vermez arkadaşlar. Ne kadar sağlıklı sardunyalarım bol bol çiçek açıyor değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi böyle. Bu çiçekler benden size gelsin arkadaşlarım. Kucak dolusu pembe çiçekler. Bu da böyle kucak dolusu arkadaşlarım. Kırmızı çiçekler siz değerli takipçilerime gelsin. Verdiğim kürlerin ne kadar faydası olduğunu arkadaşlar görüyorsunuz. Daha önce ne kürler verdiysem arkadaşlar geri dönüp videolarıma bakabilirsiniz. Sakız sardunyam arkadaşlar. Ne kadar şirin bir rengi var. Her tarafı tomurcuk. Arkadaşlar şimdi ben buna ne vereceğim? Şöyle bir çay çöpüm var arkadaşlar. Çay çöpünü vereceğim. Çay çöplerinizi kesinlikle dökmeyin arkadaşlar. Onları kurutun. Böyle çiçeklerinizin dibine verebilirsiniz. Sade sardunya değil. Yani herhangi çiçek olursa olsun onların dibine verebilirsiniz değerli takipçilerim. Ben sardunyalarıma veriyorum. Telgraf çiçeğime veriyorum arkadaşlar. Dikenler tacına, küpeli çiçeğime. Onların hepsine veriyorum ben. Arkadaşlar şöyle birer kaşık koyalım. Şöyle dibine serpebilirsiniz. O suyunu verdiğinizde o alıyor vitaminini. İstersen dibine serpin, isterseniz suyla da dökebilirsiniz. Hiç fark etmez. Çay çöpü olsun da nasıl olur olsun arkadaşlar. Hem saksımın içinde 3 tane var. Şöyle köklerine birer kaşık veriyorum arkadaşlar. Sinek falan olmuyor kesinlikle. Sakın öyle şey düşünmeyin. Sinek falan kesinlikle yapmıyor arkadaşlar.
Şunun büyüklüğüne bakar mısın arkadaşlar? Maşallah bir kucak oldu. Kökünü göremiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle köklerine koyuyorum. O kadar büyümüş ki sardunyam, artık köklerini göremiyorum. Sakız sardunyamı da köküne vereceğim. Ne kadar sağlıklı arkadaşlar, pırıl pırıl duruyor. Bazı arkadaşlarımız diyor bizim sardunyalarımız niye diyor yaprakları sararıyor. Yani böyle benim verdiğim kürlerden verseler sararma olmaz. Böyle cıvıl cıvıl olur arkadaşlar renkleri, çiçeklerin rengi böyle pırıl pırıl olur. Şöyle suyuyla beraber dökeceğim. Arkadaşlar yumurta kabuklarını atmayın. Soğan kabuklarını atmayın. Çay çöpünü atmayın arkadaşlar. Muz kabuklarını atmayın. Onları değerlendirin. Böyle güzel sağlıklı çiçeklerimiz oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim. Çiçeklerim ne kadar canlı, ne kadar güzel, pırıl pırıl. Böyle verdiğim kürlerden dolayı arkadaşlar çiçeklerim böyle oldu. Böyle arkadaşlar bu çiçekler benden size gelsin. Bursa'dan kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.